Kütahya'nın ilk kadın futbol takımı 1922 Dumlupınarspor, Türkiye Futbol Federasyonu Kadınlar 3. Lig'de yoluna emin adımlarla devam ediyor. Bizler de Kütahya Ajansı olarak 1922 Dumlupınarspor'un kuruluş hikayesini ve oyuncuların heyecanlarını sizler için ekranlarınıza getiriyoruz.
Ondan sonra merdivende okçuk çekiyorum. Ondan sonra dönüyorum. Evet, evet, evet. Yavaş tempoyu ayarla. Burada beklemeyin. Evet, çıktı. İlk kadın takımı dediğiniz gibi 1922 futbol takımımız Mayıs ayında başladık. Biz bu iş acaba olur mu olmaz mı diye çok düşündük Ahmet Tekdemir başkanımızla beraber. Dedik ondan sonra biz bunu yapabiliriz. Mayıs ayında bir tarama gerçekleştirdik Kütahya'daki futbol okulu olarak bütün her yere reklamlarımızı astık. Bir baktık. Ondan sonra beklediğimizden çok fazla bir talep oldu. 13 yaşından işte 25-30 yaşına kadar gelenler oldu. Biz ondan sonra bunlardan bir seçme yaparak A takımımızı oluşturduk. Yaş aralığı liseli öğrencilerimize 16 yaşından 22 yaşına kadar bizim oyuncu grubumuz. %70 Kütahyalı oyuncularımızın 4-5 tane de öğrencimiz var dışarıdan gelen. Onlarla beraber harmanlayıp güzel bir takım oluşturduk. Onun haricinde şu an her şey iyi gidiyor. Kızlarda en önemli şey soğuk demeden, kar demeden siz de görüyorsunuz. Yani idman devamlılıkları çok iyi bizim kızlarımızın. O da bize artı oluyor. Çünkü erkeklere göre kadınlarımız biraz daha azimli. Üçüncü lig kadın futbol takımı 3. ligden başlıyor. Yarı profesyonel gibi, profesyonel de sayılabilir. Şimdi toplamda grubumuzda 5 takım var. Eskişehirspor, Eskişehir Öncü Spor, Afyon Anadolu Gücü ne beraber bir de biz de oluyoruz. Toplamda 5 takımla beraber ilk iki takım playoff oynayacak ikinci lige yükselmek için. Biz de ilk ikiye girmek için mücadele veriyoruz bu sene. İnşallah da hedefimize ulaşmak için her şeyi yapacağız. Şimdi daha önce iki tane maç oynadık.
Daha önceki maçlar ne oldu?
2 hafta oldu liglerimizin başlayalı. Eskişehir Öncü Spor'u 3-1 burada kazandık. Geçen hafta da Afyon Anadolu Gücü deplasmanına gittik. Orada 2-2 bir beraberlikle döndük. Bir puanla döndük. Bu hafta saat 12'de Cumartesi günü ise Eskişehirspor'un kendi takımıyla maçımız var. Bizim için çok önemli bir maç. Belirleyici bir maç olacak.
İnşallah alnımızın akıyla o maçtan da puan ya da puanlar almayı hedefliyoruz. Kesinlikle namağlup olarak devam etmek istiyoruz. Bizim için her puan çok değerli. Taraftarlara çağrımız bu takıma sahip çıksınlar. Bu kızlarımız, kadınlarımız harika işler çıkarıyor ilk iki haftada ve bunun devamı gelecektir. Hepsini maça bekliyoruz, davet ediyoruz. 12'de inşallah Eskişehirspor'la maçımıza bütün taraftarlarımızı bekliyoruz.
Çok güzel bir his. Buradaki ilk takım biziz ve şehrimizi temsil ediyoruz. Bunun için çabalıyoruz en iyi şekilde. Hedeflerimiz de büyük. Burada hem bizden sonraki kişiler için, gelecek kişiler için bir şeyler yapmak istiyoruz. Tabii ki her zaman kovalasınlar, hayallerinin peşinden koşsunlar. Bilmiyorum ya, illa vardır bizim gibi kızlar oynayıp isteyip oynamayanlar. Bunun önünde engel olanlar vesaire ama kalbinin sesini dinlesinler. Burada kadınlarımız, kızlarımızı bekliyoruz her zaman.
Çok güzel bir iş. Çok saygı duyuyorum. Çok da takdir ediyorum ben kadın futbol olarak. Bir kadının yapması gereken bence en güzel meslek diye düşünüyorum. Hem gurur verici hem de çok fazla saygı gösterildiğini düşünmüyorum. Ama gerçekten güzel bir iş, yani takdir de ediyorum. Ya tabii ki kesinlikle tavsiye ederim ben bu şekilde. Yani gerçekten güzel bir iş. Özellikle takım sevinci falan, hani galibiyet, mağlubiyet vesaire şeylerde her türlü bir gururu var. Her şeyin bir duygusu var. Gerçekten çok takdir edici bir durum.